İstanbul Okmeydanı'nda on dört yaşındaki Berkin Elvan, on altı Haziran iki bin on üçte Gezi Parkı eylemleri sırasında polisin attığı gaz fişeğinin başına isabet etmesi sonucu yaralanmıştı. iki yüz altmış dokuz gün boyunca komada yaşam mücadelesi veren Elvan, on bir Mart iki bin on dört tarihinde hayatını kaybetmişti. İstanbul on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi polis memurunun suçu olası kasıtla işlediğini belirterek polis memuru Fatih Dalgalı'ya on altı yıl sekiz ay hapis cezası vermişti. Dalgalı'nın hakkında yurt dışı çıkış yasağı şeklinde adli kontrol tedbirlerinin uygulanmasına karar verilmişti. Karar istinafa taşınırken, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi, Fatih Dalgalı'nın olası kasıtla kasten öldürme suçundan cezasını onadı. Dava ailenin temyiziyle Yargıtay birinci Ceza Dairesi'ne taşındı. Davanın temyiz edilme nedeni ise Berkin Elvan'ın avukatlarının, sanık polis memuru orada bulunanların tümüne yakınının çocuk olduğunu bilerek atış yaptığını belirtmesiydi. Ekol T V'nin haberine göre, incelemenin tamamlanmasının ardından polis memuru Fatih Dalgalı'nın on altı yıl sekiz ay hapis cezası onandı. Tutuksuz yargılanan Fatih Dalgalı cezasının onanması sonrası cezaevine girmek zorunda kalacak.